Ho, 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 ho! Merry Christmas!
Sizlere hepsine, hepinize teşekkür ediyorum burada toplandığınız için. Yeni yılda da başarılar diliyorum. Sevgiyle kalın.
Bir kişi başladık, iki olduk. Şimdi ben artık gerçekten sayıyı bilmiyorum. Giren çıkandan dolayı bilmiyorum, kabaca biliyorum ama hepinize çok teşekkür ediyorum. Çünkü bu şirket bir aile olarak hareket edebildiğimiz için, bir takım olarak, bir ekip olarak hareket edebildiğimiz için güçlü. Piyasada da görüyorsunuz algımız gerçekten kuvvetli ama bu hepinizin sayesinde, hepimizin bir rolü var. Evet, ben patronmuşum gibi duruyor ama değilim. Ben kendi rolümü oynuyorum. Herkes kendi rolünü dört dörtlük oynuyor. Ufak ufak girenler, çıkanlar, uyanlar, uyamayanlar oluyor ama kalanlar hepinizden çok teşekkür ederim. Hepinizden Allah razı olsun. Hepinizi çok seviyorum. Ailenin bir parçası olduğunuz için gerçekten çok mutluyum. iki bin yirmi beşi bitiriyoruz. İnşallah çok güzel bir iki bin yirmi altı geçireceğiz. Sizinle olduğumuz her sene çok güzel ama her sene bir öncekinden iyi olur inşallah. Hepinize çok iyi seneler diliyorum.
Baş, e, aslında şöyle başlayayım. Hepinizi çok seviyorum. Hepiniz çok iyi dostlarsınız, arkadaşlarsınız. Sizlerin bana kattığı, bu şirkete kattığı birçok şey var. Dün akşam da böyle muhabbeti oldu. Ee, gülmeyin. <laughs>
Oğlum bilmiyorum. Yayınlar mısın şunu? Hepimiz görmek istiyoruz.
Ama e, çok güzel bir ekiple çalışıyorum. Çok da iyi bir ekiple çalışıyorum. Adana'sından, Erdem'den, İzmir'inden, daha bizim yanımızda olmayan yirmi dokuz tane noktadan hepiniz özveriyle çalıştınız. Yeni yıl inşallah hepinize sağlık, mutluluk, huzur getirir. İyi bir yıl diliyorum hepinize.
Oğlum böyle sizler gibi iyi insanlarla çalıştığı için çok mutlu. Herhalde siz de öylesiniz.
Evet.
Evet.
Hepinize iyi, sağlıklı seneler diliyorum. Mutlu, sağlıklı. Her şey gönlünüzce olsun.
Mutlu olun, mutlu.